Cengiz Han'ın istihbarat ağı, Moğol İmparatorluğu'nun başarısında hayati bir rol oynadı. Moğol casusları düşman topraklarında gizlice bilgi toplayarak ordunun stratejik kararlarını şekillendirdi. Bu casuslar sayesinde ordunun karşılaşacağı engeller önceden tespit edilebiliyor ve saldırı planları buna göre hazırlanıyordu. Bilgi toplama, Moğolların hızlı ve etkili hareket etmesini sağlayan temel unsurlardan biri haline geldi. Cengiz Han, istihbaratın gücünü erken fark ederek imparatorluğun sınırlarını genişletirken büyük avantaj elde etti. Moğol atlı casusu yüksek bir tepenin üzerinden Avrupalı ordunun hareketlerini dikkatle izler. Her bir birlik yerleşimi, askerlerin dizilişi ve lojistik düzenlemeler casusun keskin bakışlarıyla kaydedilir. Bu gözlemler Moğol komutanlarına düşmanın zayıf noktalarını ve olası saldırı yollarını belirlemede önemli bilgiler sunar. Casusun aktardığı detaylar sayesinde Moğol ordusu stratejik kararlarını daha isabetli bir şekilde alır. Böylece savaşın gidişatını değiştirebilecek taktiksel hamleler planlanır ve uygulamaya konur. Moğol casusları, düşman ordularının hareketlerini, savunma noktalarını ve zayıf yönlerini titizlikle gözlemleyerek topladıkları bilgileri Cengiz Han'a ulaştırırdı. Bu bilgiler genellikle gizli yollar ve güvenilir elçiler aracılığıyla merkeze iletilirdi. Cengiz Han, elde edilen istihbaratı dikkatle analiz ederek stratejik kararlarını şekillendirirdi. Casuslardan gelen ayrıntılı raporlar sayesinde Moğol ordusu saldırılarını en uygun zamanda ve en zayıf noktalardan gerçekleştirirdi. Böylece savaşın seyri Moğolların lehine döner, düşmanlar çoğu zaman hazırlıksız yakalanırdı. İstihbaratın bu etkin kullanımı, Cengiz Han'ın askeri başarılarının temel taşlarından biri olmuştur.